Herkese merhaba arkadaşlar. Efeler Mahallesi'ndeyiz. Güzel bir villa tanıtmaya geldim. iki yüz metrekare arsa içerisinde dört artı bir ayrı mutfaklı, otomatik panjurlu, ses ve ısı yalıtımlı. üç milyon yedi yüz bin T L'ye sahip olabileceğiniz bir villa izleyeceksiniz. Gerçekten güzel bir villa. Araç girişimiz ve girişimiz orada. Girdiğimizde hemen sağ tarafımızda güzel bir havuzumuz var. Havuzun etrafı da seramikle kaplanmış. Gayet güzel bir alan oluşturulmuş. Şezlong alan olarak kullanabileceğiniz bir alanımız var. Karşı tarafta şurası ben ilk emlağa başladığım yıllarda Çorumlu bir abimizindi. Allah rahmet eylesin. E, vefat etti. Hatta biz onun evine geldiğimizde sadece burada şu ev vardı. Başka da hiçbir şey yoktu. Hiçbir şey yoktu ama. Buraların tamamı bomboştu. O zaman da buradaki arsaların satış rakamları maksimum kırk bin lira otuz bin lira civarında bir rakamdı arkadaşlar. iki yüz metrekare arsadan bahsediyorum. Şimdi aldı başını gidiyor. altmışa yüz yirmi seramik alt katta uygulanmış. Üst katta da taş kaplama yapılmış. Gayet güzel bir ev elde edilmiş. Güzel bir görüntü elde edilmiş. Spot aydınlatmalar bırakılmış. Bazı yerlerde köpükler kullanılmış. Arkada da bir bahçe alanımız var. Tamamen yeşillendirilmiş bir bahçe. Arka bahçe biraz daha geniş duruyor ön taraftan. Buralara havuz yapılabilir mi? Yapanlar tabii ki yapıyor. Yapmayanlar da ön tarafı bahçe alanı yapıp arka tarafı da bahçe alanı yapabiliyor. Yani bu mevkilerde iki yüz metrekare arsa içerisinde hem havuzlu hem de havuzsuz evler bulabilirsiniz. Arkada var bir tane. Orası da havuzlu. Diğer tarafta var mesela İsmail abinin aldığı var. Havuzsuz. Önde kocaman bir bahçe var. Artık bu tamamen sizin inisiyatifinize kalmış bir durum. İsterseniz havuzu da kapatabilirsiniz. Güzel bir giriş kapımız var. Bu şekilde aynalı. Girdiğimizde salona açıldığını görüyorsunuz zaten. Kapımızın mutfak ayrı dedik burada. Açık planlı bir mutfak değil arkadaşlar. altmışa yüz yirmi mermer görünümlü seramik uygulanmış. Şimdi ben bunu söyleyince bazen diyorlar ki işte mermer bile kullanmamışlar. Sadece seramik kullanmışlar. Mermer zaten yerde çok kalın olduğu için çok tercih edilmiyor. Büyük metrekareler dışında. Burası yirmi sekiz metrekare boyutunda güzel bir salon arkadaşlar. Karşıda şık bir televizyon ünitemiz var. Burada da gördüğünüz gibi kocaman bir alanımız var. Bir de sürgülü penceremiz var. Dışarıya çıkmak için televizyon ünitesini yapmışlar zaten. Ahşap ve beyaz çoğu yerde artık görmeye başladık. Ahşap gerçekten çok güzel oluyor. Arkada da altmışa yüz yirmi farklı renkte damarlı bir seramik kullanılmış. Çok güzel olmuş değil mi? Şık duruyor. Üstte de mesela bunların spotlar var. Onlar da yandığında harika duracaktır. Biz şu an aydınlatmayı gösteremiyoruz çünkü elektrik bağlı değil. Burada da ahşaptan böyle dekorlar yapılmış. Güzel olmuş. Gerçekten güzel.
Lavabomuz var. Yukarıya çıkış merdivenleri, hemen arka kısmında da bir mutfağımız var. Mutfak da çok yine beyaz lake, dolap kapakları, siyah bir granit tezgahımız, tezgah arası da siyah seramikle, beyaz seramik siyah derzle yapılmış. Siyah derzin olması çok mantıklı. Bakın bunu her zaman söylüyorum. Bana göre artık zaten beyaz seramikle buraya uygulanması yanlış. Ya bunun devamını yapmak gerekiyor ya da füme cam kullanmak gerekiyor. Çünkü yağ sıçradığında burası leke kalabiliyor. Bunu yapınca da kesinlikle araya siyah derzler atın arkadaşlar. Siyah derzler sayesinde bu yağ sıçradığında orayı tekrar tekrar temizlemek zorunda kalmazsınız. Bir senelik eviniz çok eski gibi gözükmez. Daha güzel gözükür. Gayet güzel bir mutfağımız var. Değil mi? Şık. Buzdolabı yerimiz, her şeyin yeri hazır. Burada da küçük bir masa yerleştirebileceğiniz bir alanımız var. Merdiven altı lavabomuz geniş. Yerde farklı bir seramik düşünülmüş. Bak burada kapı eşiği yok, görüyor musun? Şu olaya bayılıyorum. Şu kapı eşiğinin olmayışına bayılıyorum. İnşallah yukarıda da böyledir. Yukarıda da iki tane odamız, bir ortak kullanım banyo lavabomuz var. Şimdi burayı nasıl göstereceğiz? Burası çok karanlık kalmış ama bir şekilde göstermeye çalışalım burayı. En azından ben içeriye bir gireyim, bir bakayım. Burada klozet bırakılmış direkt. Gömme rezervuarı yok. Duşakabin var. Aşağıdaki seramiğin aynısı. Çok karanlık değil mi burası? Çok karanlık, hiç göstermeyelim. Nevark markanın bataryası kullanılmış. İki tane odamız da burada var. Odalar geniş. Gerçekten güzel. üç milyon yedi yüz bin T L'ye sahip olabileceğiniz bir villa sunuyoruz. yirmi metrekare boyutunda geniş bir oda. İçeridekiler, yani odalar tamamen laminat. Dış tarafta seramik olarak düşünülmüş. Güzel olmuş. Antrasit çerçevenin içerisinde de beyaz lake kapılarımız var. Şimdi buradaki diğer malzeme ile burası aynı. Böyle gösterelim. altmışa yüz yirmi seramik duvarda. Yerde farklı bir seramik. Burada Nevark'ın gömme rezervuarı değil. Niye benim kafam böyle böyle gidip gidip geliyor? Bazen çok şaşırıyorum değil mi? Nevark markanın bataryaları kullanılmış. Burada gömme rezervuar kullanılmamış diyecekken onu düşünürken bataryanın adını söyleyip düşünüyorum. Bazen böyle ikisi birbirine karışabiliyor. Krevit markanın böyle klozetini bırakmışlar. Gömme rezervuar değil. Neden böyle kullanmışlar bilmiyorum. Burada da bir duşakabinimiz var. Böyle bir göstersene sen orayı. Güzel bir banyo lavabo. Yan tarafında bir odamız daha var.
Bu oda da diğeri kadar geniş. Aslında bu odalar gerçekten çok geniş olmuş. on yedi metrekarelik bir oda arkadaşlar. Burayı istenirse gömme bir dolap yapılabilir. Değil mi? Çok güzel bir dolap olabilir burada. Gayet güzel bir odamız var. Burada soba bacası var. Şömine de yapılabilir. Aşağı kata da yapılabilirdi ama direkt mutfak kısmına denk geliyor. Burada soba bacası, belki odada şömine olur mu? İstemeyebilirler ama olabilir. Yani yapılmaz değil. Bazen gördüğümüz evler var. Hatta böyle aynalı aynalı evlerde görüyoruz. Çok ilginç evlerle denk geliyoruz. O kadar çok farklı farklı şeylere denk geliyoruz ki. En üst katta da iki tane odamız var. Bir ortak kullanım banyo lavabomuz var. Merdivenden çıktığımızda L şeklinde, küçük bir L şeklinde bir koridor. Koridorun hemen merdivenin başında sağ tarafta ilk odamız mevcut. Burası aşağıya göre biraz daha küçük tabii ki. Metrekaresi de on iki metrekare. on iki metrekarelik çocuk odası sayılabilir. Çocuk odası olarak değerlendirilebilir. Güzel bir oda arkadaşlar. Belki çalışma odası ya da giyinme odası tarzında da düşünülebilir. Yan tarafında da yine bir banyo lavabomuz var. Toplamda üç tane banyo, dört tane de lavabo gezdik. Yine güzel. Duşakabin yeterli gayet. Ama şimdi bu köpük olmuş ya, bu su sıçrar buraya. Değil mi? Su sıçrar, bunu plakayla kapatmak lazım bence köpük yerine. altmışa yüz yirmi seramik. Yine burada da seramikler çok güzel, yerdeki seramikler. Çok hoşuma gidiyor bunlar. Renkli renkli ya. Bence her şeye uyumlu. Burada da bir odamız var. Artı bir de terasımız var. Burası da toplamda on sekiz metrekare. Gayet geniş, güzel bir metrekare. on sekiz metrekare yeterli bir alan bence. Hem yatak hem dolap hem de bir makyaj masası sığabilir. Burası biraz eğimli, eğimli olduğu için biraz böyle aşağıda gözüküyor ama kafanız değmez arkadaşlar. Rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ve bir de terasımız var. Hava rüzgarlı. Bak şu evi tanıtmıştık. Beyaz Saray orada. Orayı da göster istersen. Orası Beyaz Saray. Ben öyle adlandırıyorum. Beyaz Saray diyor. Çok hoşuma gidiyor beyaz renk benim. Karşı taraf Aquasis'in bulunduğu kısım. Orada denizi görebiliyorsunuz hatta komple. Tabii şurası arsa mı? Evet. Burası arsa mı? Orası arsa, önünüz kapanabilir. Ama kapanana kadar görebileceğiniz bir deniz manzaranız var. Güzel bir alan. Üstü kapatılabilir. Kapatılırsa daha güzel olacaktır. Burada küçük bir depomuz var. Fiyatımız da üç milyon yedi yüz elli bin T L. Efeler Mahallesi'ndeyiz. Her yere çok yakın. Sağlık Ocağı'na, semt pazarına yürüme mesafesindeyiz arkadaşlar. Burası artık şehirleşti. Merkez bu tarafa doğru kaymaya başladı. Tabii ki fiyatlar da aldı başını gidiyor. Yetişmeniz gerekiyor. Yoksa önümüzdeki yıl emin olun böyle bir evin fiyatını altı yedi milyondan aşağı konuşmayacağız. Kendinize çok iyi bakın.